Oğlum. Oğlum. Oğlum oyuna girdim. Mega kutular gelmiş. Hadi bismillah. Allah'ım inşallah efsanevi. Bakın lütfen 7 yazacak. Allah bismillah bismillah. 7 yazdı. 7 yazdı. 7 yazdı. 7 yazdı. İşte bu. Ama 2 yazıyor. Nasıl oğlum? Çıkmadı. Ne? Oğlum, çıkmadı. Abi şaka mısın ya? Bu şans da bana gelmiş olamaz ya. Ya yapma abi ya. Ya saçma sapan şeyler gelmiş ya. Kapa.